Eskiden 40 günden tut ta 40 seneye kadar bir seyr-i sülük ile bazı hakaik-i imaniyeye ancak çıkılabilirdi. Şimdi ise Cenab-ı Hakk'ın rahmetiyle 40 dakikada o hakaika çıkılacak bir yol bulunsa o yola karşı lakayt kalmak elbette kâr-ı akıl değil.
Burada fıtratlar iş görüyor. Fıtrat. Ezelden kendisine tayin edilen yer neyse bu 40 dakika meselesi iş görüyor burada. 40 dakikada neticeyi bulan da var. 40 dakikada yolu bulan da var. Bu ikisinin ortasında muhtelif mertebeler var. 40 dakikada yol bulunur. Neticeye varılmaz dedi Hulusi Bey. Bir fıtrat öyle, bizim gibi fıtratlar öyle ama kendisi bir gecede Hulusi Üstad Hazretleri ile kalmış. Sonra yazdığı mektupta Üstad'a, Üstadım gönderdiğiniz eserler sizinle şeref mülaki olduğum gecede aldığım dersin tafsilatından ibarettir. Bir gecede dersim almış yani. <laughs> Ondan sonra gelen yazılar tafsilat. Ben gittim, hususi bunun için gittim yanına. Evdeydi. Somyasına oturmuştu. Oturdum önüne. Buyur Şeyh Efendi, ne istiyorsun dedi. Dedim sualim var. Buyur dedi, söyle. Dedim böyle böyle demişsiniz. Bir gecede siz ne öğrendiniz de böyle oldu? Yani bir gece nedir yani? 24 saat olsa ne olur? 240 saat olsa ne olur dedim. Bir gecede insan ne öğrenir? Allah rahmet etsin. Epeyce başının önündeydi. Bir ses çıkarmadı. Belki 3-4 dakika, 5 dakika. Başını kaldırdı, dedi, o öyledir. O öyledir dedi. Kuvve-i Kutsiye diyorlar ona. Mesela Sultan Feyzi Hazretleri rahmetullahi aleyh, ben Risale-i Nur'un başına bir şey gelse oturur Risale-i Nur'u baştan sona kadar yazdırırım demiş. Risale-i Nur'un başına bir şey gelse Allah korusun, Risale-i Nur'u baştan sona kadar aynen yazdırır. Bu ezber mezber işi değil yani. Kuvve-i Kutsi işidir bu iş.